Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Ve değerli görüşlerinizi yorum kısmında bizimle paylaşın. Hadi videomuza geçelim.
Arka Sokaklar Kanal 7'nin uzun soluklu ve sevilen polisiye dizisidir. Dizi 2006 yılından beri yayınlanmaktadır ve 18. sezonuna girmiştir. Dizinin oyuncu kadrosu da zaman içinde değişikliklere uğramıştır. Arka Sokaklar'ın 2023 yılı oyuncularının sevgilileri ve eşleri. Zafer Engin, Rıza Baba. Dizinin başrol oyuncusu olan Zafer Engin, Rıza Baba karakterini canlandırmaktadır. Zafer Engin 1994 yılında oyuncu Ayşegül Ergin ile evlenmiştir. Çiftin iki çocuğu var. Özgür Ozan, Hüsnü Çoban. Dizinin en sevilen karakterlerinden biri olan Hüsnü Çoban'ı Özgür Ozan oynamaktadır. Özgür Ozan 2008 yılında oyuncu Pelin Ozan ile evlenmiştir. Çiftin bir kızı ve bir oğlu vardır. Şevket Çoruh, Mesut Komiser. Dizinin komik adamı Mesut, yani Şevket Çoruh, 2014 yılında oyuncu Berna Laçin ile evlenmiştir. Çiftin bir kızı var. Oya Okan, Selin Komiser. Dizinin güzel komiseri Selin Komiser'i Oya Okar oynamaktadır. Oya Okar 2012 yılında oyuncu Murat Han ile evlenmiştir. Çiftin bir oğlu var. Merve Oflaz, Zeliha Komiser. Dizinin cesur komiseri Zeliha Komiser'i Merve Oflaz canlandırmaktadır. Merve Oflaz 2017 yılında oyuncu Burak Yamantürk ile evlenmiştir. Çiftin bir kızı var. Alp Korkmaz, Arda Zengin. Dizinin genç polisi Arda Zengin'i Alp Korkmaz canlandırmaktadır. Alp Korkmaz 2019 yılında oyuncu İlayda Alişan ile sevgili olmuştur. Çift hala birliktedir. Onur Bay, Tekin Komiser. Dizinin yeni komiseri Tekin Komiseri Onur Bay oynamaktadır. Onur Bay 2018 yılında oyuncu Burcu Kara ile evlenmiştir. Çiftin bir oğlu var.